He shaves and polygamous husbands, those poor un-American girls. After school, she ran to me, jumped in my 5.0. This is the home of the brave, land of the free.
Günaydın arkadaşlar. O kadar güzel uyudum ki bence bayağı ihtiyacım vardı güzel bir uykuya. Saat 9.30. Şimdi kendime kahve yapacağım. Aa, çok mutlu uyandım. Kalkınca camımı açıyorum. Hava soğuk olsa bile açıyorum. Kendime ne yapsam kahve olarak? Aa, çok heyecanlıyım. Kahvem. Allah. Tamam, sakin ol Eda. Kahvemi içeceğim. Nan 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 nan. Çok istiyorum. Nan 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 nan. Allah'ım, insan güzelce uykusunu alması ne kadar harika bir şeymiş ya. Bayıldım. Üstümü de giyindim. Fark ettiğiniz gibi. Niye sadece bacaklarımı görüyorsunuz? Yay! Bayağı güzel başladım güne, çok şükür. Aşağı iniyoruz. Bu benim rutinim haline geldi gerçekten. Güzel kokuyor. Bu sefer kapağını kapatmayacağım. Öğrendim artık. Kapağını kapatınca patlıyor. Hadi gidelim. Ay, bu aynayı bir silin.
Floor 0.
Arkadaşlar resmen aşağı indiğimde hatırladım dersimin 10'da başladığını. 11'de bitiyor. O yüzden aklımda 11'de kalmış. O yüzden çıkıyorum. Aa, pozmuyorum. Ve 8 dakika var. Saat 9.50. 2. <laughs> Arkadaşlar geldim. Ya bir 10 dakika geç kaldım ama ne yapayım abi? <laughs> Son anda hatırladım. Ha, kart okutunca otomatik açılıyor değil mi? Dur.
To whether members in a species differ from one another. So whereas we might think about universal stages, a child might know by age 2. So there we're really concerned with, and we've spoken about domain specific, domain general theories that explain child development.
Arkadaşlar şimdi dersimden geldim. Ay topuzum çok kötü duruyor. Şimdi dersimden geldim ve çok güzeldi. Aa! Akademik silah gözlüklerimi taktım. Eğer arayı kapatalım videomu izlediyseniz biliyorsunuz. <laughs> Çünkü sabahleyin Dilber gözlüklerimi takıyordum ve şu anda ders çalışacağım. Saat 11:20. Bir 40 dakika küçük bir giriş yaparaktan derslere, bugün gittiğim derse, not alaraktan, not çıkararaktan sonra geri geleceğim, kahvaltı yapacağım. Plan bu şekilde. Kahvemin kalanını içeceğim. Şimdi ne alayım yanıma? iPad, iPad kalemi, yapış, defter. Hangi defterime not alsam? Defter ve Muji'den aldığım bu kalemlerden bir tanesini kullanacağım. Muji'yi çok seviyorum. Bu kalemler 0.30. Burada bir inşaat var galiba. Bu kalemler 0.30. O yüzden çok inceler. 0.38'miş. Let's go. Çok heyecanlıyım. Dur. Kahve. Slay. Cüzdan. Arkadaşlar yurdumda bir oda var. Sessiz çalışmaya adanmış. Ama buraya şey yapmamışlar. Ne deniyor ona? Ses yalıtımı yapmamışlar. O yüzden sessiz falan değil. Aa! Ya yurda bilardo koymak kimin aklına geldi? Mallar. Mal demek istemiyorum ama sürekli bilardo sesi geliyor. Çok rahatsız edici. Rahatsız oluyorsan odanda çalış, değil mi? Kes. Aa, neyse tamam, çalışıyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi yemeğimi yiyorum. Bayağı bir saat falan oldu. <laughs> Ve günün ikinci kahvesi için hazırım. Bu sefer bu dün aldığım çikolatalıyı yapacağım. Çok heyecanlı. Saçımın kusuruna bakmayın. Saçımı toplayamıyorum biliyorsun. Aa, ne kadar güzel bir kapsül. Hii. Harika. Çok beğendim. Bu sütle çok güzel olacak bence. Öyle düşünüyorum. Biraz acımsı bir kahveydi çünkü. Benim aslında süt köpürtücüm de var ama onu kullanmama gerek var mı? Dur bakayım.
Bir de şu sütüm var. Bu bozuldu mu anlayamıyorum. Bozulmamış bence. Yok, gayet iyi. Hadi. Çok iyi. Oley oley oley. Evet, 10. kere tuvalete gitmem lazım. Bir dakika. Slay. Ay harika koku. Keşke kokusunu size tarif edebilsem. Dur deneyeyim. Böyle kakao kokuyor gerçekten. Şimdi azıcık da süt ekleyelim. Bozulmadığına inanmak istediğim. Ben bunu ne zaman aldım? Keşke onu hatırlayabilsem. Benim aslında tarçınım da var. Tarçın da güzel olur mu? Şöyle birazcık ekledim. Üf, tarçın tam mutfakta. Gidip alayım mı? Bakayım böyle tadına. Yay! Oley! Arkadaşlar ben yanımda çok su taşımayı sevmediğim için gün içerisinde bazen pek içemiyorum ama her şekilde yemek yerken size şöyle söyleyeyim, 1,5 litre falan içiyorum gerçekten. O yüzden sürekli tuvalete gidiyorum zaten ve 2 bardak da bitki çayı içtim. Öyle düşünün. O da su yani. Arkadaşlar yemeğimi bitirdim, bulaşıklarımı yıkadım. Aslında bulaşıklarımı gelince yıkayacaktım çünkü çıkmam gerekiyordu ama içim rahat etsin diye yıkadım. <laughs> Neyse. Şimdi 3'teki dersime gidiyorum. Saat 3'ü 5 geçiyor. Bir 10 dakika falan geç kaldım galiba ama bir şey olmaz. Daha giriş dersi. Hala akademik silahım, yemin ederim. Sadece ne kadar hayatın her evresinde ne kadar akademik silah olursam olayım derse biraz geç kalıyorum açıkçası. Arkadaşlar yemek hazırlama konusunda resmen ustalaştım. Çünkü bütün bunları hazırlamam 25 dakika sürdü.
Benim toksik özelliğim sürekli camımı açık bırakıp sonra kıçımın donmasını, sinirimin bozulması. <laughs> Şimdi bunları yiyeceğim. Size hemen anlatayım. 3'te dersim vardı. 5'te çıktım. Ya 5'e çeyrek kala falan bıraktı bizi. Sonra bir spor salonuna gittim hemen. Zaten çok çişim gelmişti o yüzden. <laughs> Spor salonu benim açıklama benim. Spor salonuna gittim. Stretch yaptım. Aşırı iyi stretch yaptım. İyi geldi baya. Buraya geldiğimden beri bayağı stretch yapıyorum. Sonra yarım saat yürüdüm. Tekrar gitme planım vardı. Gidecek miyim emin değilim. Saat 8 oldu. 10.30'da kapanıyor. Yetişirsem giderim. Öbür türlü çok sıkıntı değil açıkçası. Bir de yüzüme bir renk geldi. Arkadaşlar anlamadım. Yanaklarım pembe. Bu niye olabilir? <laughs> Yani ne yiyeyim? Pekan mı yiyeyim? Bu güzel. Neyse şimdi yemeğimi yiyeceğim. Acıktım biraz ama yani öyle açlıktan ölüyor da değilim. Ama bu kadar hızlı hazırladığım için çok mutluyum. Bir de biri daha Joe da yemeğini hazırlıyordu. Ve ocağın 3 kısmını kullanıyordu. Bana bir kısım kaldı. Sonra Neha bulaşıklarını yıkamaya geldi. Ya mutfak bayağı kalabalıktı. Bayağı operasyon vardı. Neyse onlarla konuşa konuşa hazırladım yani. Evet şimdi yemek yeme vakti. Yalnız bu üstümdekini çıkaracağım. Çünkü arkadaşlar ben güzel bir şeyle yemek yemiyorum üstümdeyken. Çünkü üstüme dökülüyor ve sonra burada haftada bir çamaşır yıkadığım için polarımı giyeceğim. Polarım benim yemek yeme itemim. Çünkü hem sıcak tutuyor hem de üstüne bir şey düşerse çok umurumda değil. Çünkü dışarıda giymem muhtemelen. Çok mutluyum. Tı tı tı. Güzelce karnımı doyuracağım. Oley. Oley. Gerçekten bence çok az yurtta yaşayan insanın oda arkadaşları bu kadar yemek yapıyordur. Biz 4 kişi kullanıyoruz mutfağı. Hepimiz yemek yapıyoruz. Hepimiz her öğün için yemek yapıyoruz. Bence üniversitede çoğu kişi bu kadar yemek yapmıyordur. Ama ben çok memnunum bu durumdan. Çünkü yemek yaparken sohbet ediyoruz ve çok iyi anlaşıyoruz maşallah. Yani çok, çok iyi anlaşmadığımız zamanlarda oldu ama sıkıntı değil. Dün akşam mesela ben bulaşıklarımı yıkamaya gittiğimde oradaydılar. İki tanesi. Sonra Alex de geldi. Ve ben de dedim ki hadi bari gelin biraz oturun sohbet edelim. Ve bir saat boyunca sohbet ettik. Bunu anlattım mı zaten? Olabilir. Beni çok mutlu etti bu olay. O yüzden anlatıp duruyor olabilirim. Bay bay. Arkadaşlar geldim spora girdim. Ama arkamdan bir çocuk geçti.
Tam 10'da geldim. 10.30'da da çıktım. Kapanıyor çünkü. Kapandı yani aslında. Sadece bir yarım saat ağırlık yaptım. Şimdi biraz okulda yürüyeyim diyorum. Çünkü yürüyesim var. Arkadaşlar okul ne kadar sakin, bakar mısınız? Saat 10.30. Spordan çıkan birkaç insan var. Hava da çok güzel. Bakın altımda etek var. Ama üşümüyorum. Ben bacaklarımdan üşümediğimi fark ettim. Kafam ve üst vücudum üşümediği sürece sıkıntı yok. Selam arkadaşlar. Saat 1'e 20 falan var. Ben de YouTube izliyorum. Çok mutluyum. Böyle. Bu benim YouTube izleme saatim. Benim bu saat yatağımda yatıp Marilyn'i izliyorum şu anda. Kendisini ben bütün bu dramadan önce de çok izliyordum. O yüzden bay bay.
Baby, I'm guessing, just let me know. Just let me know.
Günaydın arkadaşlar. Küçük sabah ritüelimize tekrar kahve yapacağız. Saat 9.30. 9.20'de uyandım. Bu. Melazyo. Biliyorsunuz zaten aşağı inip kitap okuyacağız. Ay dün kitabımı hiç okuyamadım. Çünkü aşağı indim, sonra dersimin 11'de değil 10'da olduğunu hatırladım ya. O saatten beri okuyamadım kitap. Ay yok, yürüme bandındayken okudum biraz. Arkadaşlar bu akademik silah gözlüğümü değiştiriyorum şu anda. Şimdi yakınlarda bir tane Boots var. Oraya gideceğim. Yakınlarda dediğim 2,5 kilometre ötede gösteriyor. 2,5 kilometre fazla mı? Bilmiyorum. Yürürüm herhalde diye düşündüm şahsen. Bunu takayım.
Arkadaşlar, şu an duyuyor musunuz emin değilim ama baksanıza, buralar bayağı güzel bir sokak. Ben Ankara'daki Angora sitesine benzetiyorum buraları. Ya daha şimdi gördüm ama şu anda benzettim. <laughs> Bakın. Böyle minik minik evler var her yerde. Tipim böyle. Yapacak bir şey yok. Selam arkadaşlar. Bir şeyler aldım. Ben aslında Boots'a bakmak için gitmiştim oraya. Boots böyle, nasıl tarif edeyim size? Gratis Sephora artı eczane karışımı bir yer. Ama böyle Ordinary satıyorlar. İşte Fenty Beauty satıyorlar. Benefit satıyorlar. Yani dediğim gibi Sephora vari bir yer. Ama uygun fiyatlı. Ama buradaki Boots öyle pek güzel değildi. Aradığım şeyleri bulamadım. Aa, kadının Tesla'sı çok iyiymiş lan. Neyse. Sonra Holland and Barrett diye bir mağaza var. Bu da tam bir wellness mağazası. Çok İngilizce konuştum. Şimdi sinir olmayın ama tam böyle sağlıklı şeyler satan bir mağaza. Oradan size gidince gösteririm. Birkaç şey aldım. Ve otobüs 2 pound burada. Ben de dedim ki zaten alışveriş yaptım, o yüzden otobüse para vermeyeyim. <laughs> Kafam böyle çalışıyor. Yürürüm dedim. Allah iki bacak vermiş çok şükür dedim ve yürüyorum. Ben burada aşırı derecede yağmura olan hassasiyetimi kaybettim. Yani mesela demin yağmur yağıyordu, fark etmedim yağdığını. Şu anda anladım yağdığını. Yürüyorum. Bir yarım saatlik bir yol yarıladım diyebiliriz. Yarım saatte gitmiştim. Ya bir saat yürümüş oldum. İyi bence. Hem beleşe ulaşım sağladım, hem spor yaptım. Çok zeki. <laughs> Ben bu arada kendimi yola atma özelliğimi buraya da taşıdım. Ve burada insanlar duruyorlar aslında. Yani yayalara saygı var. Ama ben yine de bilmiyorum, kendimi yola atıyorum ve o kadar tehlikeli ki çünkü nereye bakacağımı unutuyorum sürekli. Burada biliyorsunuz tersten akıyor trafik. O yüzden kendimi yola atıyorum ve bir bakıyorum karşımdan araba geliyor. Çok, çok korkunç. Arkadaşlar, duşumu yaptım. Bugün toplu taşımaya karşı olan yarışı ben kazandım yine. Ve her zamanki gibi beleşe ulaşımımı sağladım yürüyerekten. Şimdi duşumu yaptım. Aşağı inip bu su buna ve suluğuma tap water doldurdum. Çünkü onu kahve yaparken kullanıyorum. Yani kahve yaparken normal su kullanmak istemiyorum. Çünkü hem tap water beleş hem de her su aldığımda bunu taşıyan kişi benim ve ben altılı alıyorum. Şöyle 1,5 litreleri altılı paketle alıyorum ve yaklaşık bir kilometre falan taşıyorum. Bunları aldım. Bunları şimdi mi göstersem, sonra mı göstersem? Dur, çok hızlı göstereyim.
Karamelli protein tozu. Huberman Lab çok dinlediğim bir podcast. En çok dinlediğim podcast çıktı hatta son 2 yıldır. Çok seviyorum. Size de öneririm. Ve o kafein ihtiyacını genelde maka tozuyla gideriyor. Yani maka çayı yapıyor kendine. Maka bir bitki. Kahve de biliyorsunuz kahve çekirdeklerinden yapılıyor zaten. O da bir bitki. Ama makanın daha çok faydası var normal kahveden. Ki kahve de sağlığa faydalı bir şey aslında. O yüzden çok merak ediyordum demek ama bunlar Türkiye'de pek yoktu. Olanları da çok pahalıydı. Sonra bu dükkana gittiğimde 3 al 2 öde vardı. O zaman şöyle 2 tane sade maka tozu aldım. Burada tadı nasıl hiç bilmiyorum. Yani 3 tane aldım da inşallah güzel çıkar. Güzel çıkmazsa ağlarım. Ve sadece içecek gibi değil, aynı zamanda mesela yulafına katabilirsin diyor. İşte bir yemek yaparken ekleyebilirsin diyor. Bir de turmeric, zerdeçallı olanı aldım. Aynı zamanda öğrenci olduğum için %20 de indirimim varmış bunların hepsinden. O yüzden protein tozu da aldım. Normalde protein tozunu almayacaktım. Ama toplamdan düşeceği için uyguna geliyordu. O yüzden ay bunu yapmak için çok heyecanlıyım. Nasıl yapsam acaba ve hangisini açsam? Zerdeçallıyı mı bunu mu? Çünkü hepsini açmak istemiyorum. Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Ay. Geçen de beleşe buldum diye testlerini sürmüştüm ve palyaço gibi olmuştum. Hiç hoşuma gitmemişti. Ama o benim düzgün süremememden kaynaklanıyordu. Sonra gün içerisinde biraz dağıldı. Çünkü bütün gün yüzümde kaldı. O görüntüyü çok beğendim. Ben normalde allık kullanmıyorum. Ben sadece göz kalemi sürüyorum genelde. Bunu pick me olmak için söylemiyorum. Bana gelmeyin artık, tamam mı? Bunu zaten biliyorsunuzdur. Türkiye'de bayağı popüler oldu sanırım. Watsons indiriminden dolayı. Minicik. Tipi çok güzel. Ben bu rengini aldım. Diğer renklerini denemedim bile. Ya benim cildim biraz koyu olduğu için zaten o açık renkler gözükmüyor. <laughs> Suratımda. Ama bu rengi güzel oldu. Bir de bunda hoşuma giden şey yine ekonomik Eda karar merci olduğu için her zamanki gibi. Buna hoşuma giden şey şu oldu. Ya azıcık alıyorum. Böyle parmağıma hafifçe sürmüştüm o gün. Çünkü fırça falan kullanmıyorum. Fırça yıkayamam da zaten. Yani fırça hijyenik gelmiyor bana. Parmağımla azıcık almıştım ve bayağı pigmentli. Keşke şurasına ayna yapsaydınız ama yani. Kusura bakmayın ama magoş musunuz? Bu kadar ayna, ya bu kadar ayna olması gereken bir ürün paketlemesi görmemiştim. Şuraya bir de ayna yapsaydınız böyle bize bakarak sürerdik. Herhalde paradan ekonomi yapmak istemişler. Bu 9 pound'tu. Öğrenci indirimim olduğu için bu öğrenci indirimi işini çok sevdim. 8 pound'a aldım. Bilmiyorum Türkiye'de ne kadar. Türkiye'de de ama 400 liradan ucuz değildi, görmüştüm yani. Aslında bu maka çayımı nasıl yapabilirim biliyor musunuz? Süt köpürtücüm var ya, onunla yapabilirim. Çok heyecanlıyım. Neyse bunlar bir odamda dursunlar. Bu da benim hayatımda ilk allığım oldu. Bu da çok heyecan verici.
Şimdi yemek yapalım. Saat 1:30 oldu ve ben acıktım biraz. Yalan söylemeyeceğim. Acıktım. Arkadaşlar bugün resmen bir saat yürümüş oldum. Para vermemek için ve çok mantıklıydı. Çünkü hem param cebimde kaldı, hem spor yaptım. Hem evet bu kadar. Yani aslında faydaları buydu. <laughs> Ve güzel kokuyor açıkçası. Çok heyecanlıyım şu anda. Bunda da elma sirkesi içtim ama bir şey olmaz diye.
Arkadaşlar uçaktayım şu anda. Videomu editliyordum. Her neyse. Elma sirkesinin aç karnına içilmesi popüler oldu bayağı uzun zamandır ve insanlar yağ yaktığını öne sürüyorlar. Böyle bir şey yok. Hiçbir gıda yağ yakmaz. Hiçbir şey yağ yakmaz. O mikrofon sandım. Fakat çok fazla dinlediğim podcast'te Huberman'la konuk olan, Diary of a CEO podcast'inde konuk olan, her neyse genel olarak bunun üstüne sonra makale de okudum. Zaten yapması kolay bir şey. Elma veya herhangi bir sirke türünün, yani bu rice vinegar da var, başka türlü sirkeler de olur, üzüm sirkesi de olur. Olay sirke asidik olduğu için onu bir yemek kaşığı sirkeyi bir miktar suyun içine koyup yemeğinizden yaklaşık 15 dakika önce içerseniz kan şekeriniz daha regüle bir şekilde hareket ediyor. Çünkü hani bu tabii ne yediğinize de bağlı olmakla birlikte basit mantık olarak kan şekeriniz çok fazla zıplamıyor ve daha stabil bir şekilde ilerliyor. Aynı şekilde yemek öncesi yapabileceğiniz gibi yemek sonrası da içerseniz bu faydayı görüyormuşsunuz ve ben de bunu yapıyorum ve gerçekten hoşuma gidiyor. Tadını da seviyordum zaten. Elma sirkesini ben salatalarıma koyuyordum. Aç karnınıza içmenizin bir anlamı yok aslında. Yemekten önce içmek daha mantıklı.
Ay çok ümitliyim. Eğer kötü çıkarsa bu nokta... Aa, elma sirkesi kokusu geldi. Bir yıkasaydım ya. Oha. Bayağı güzel bu arada. Ben beğendim. Ay elma sirkesi aroması geldi. Vay be. Bunun üstüne dün yaptığım çikolatalı kahveyi yapacağım. Aslında ikisi de kafein içeriyor. O yüzden biraz fazla olabilir bu arada. Ama umurumda değil. Ya keşke istediğim kadar kafein alabilsem. Aa, çok heyecanlandım. Dur.